Nepal'de bir pastör, duanın Covid on dokuza şifa verebileceğini vaaz ettiği bir videoyu YouTube'a yüklediği gerekçesiyle tutuklandı. İki yıl hapis cezası alan pastör videoyu yüklemediğini açıkladı.
Nepal'de müjdeyi duyurmak amacıyla vaaz vermenin cezası beş yıla kadar hapis cezası olabiliyor. otuz Kasım'da Pokhara'daki Abundant Harvest Kilisesi pastörü Keshav Raj Acharya, iki yıl hapis ve yüz altmış dört dolar para cezasına çarptırıldı. Pastör Keisha sekiz gün önce suçlu bulunarak tutuklandı. Avukatları pastörün tutuklanmasının yasalara aykırı olduğunu öne sürerek Nepal Yüksek Mahkemesi'ne başvuruda bulundu. iki bin yirmide pastör, duanın Covid on dokuza şifa verebileceğini vaaz ettiği bir videoyu YouTube'a yüklediği gerekçesiyle tutuklandı. Ancak pastör videoyu yüklediği iddialarını reddetti. üç ay sonra kefaletle serbest bırakıldı. Hristiyan Dayanışma Birliği Pastör Keisha'ya yapılanların haksız olduğunu söyleyerek Yüksek Mahkemeyi göreve çağırdı. Hristiyan Dayanışma Birliği Genel Müdürü Mervyn Thomas, Yüksek Mahkemeyi pastöre yapılan haksız muameleyi kınamaya çağırıyoruz. Pastör Keisha'nın derhal ve koşulsuz olarak serbest bırakılmasını talep ediyoruz dedi. Open Doors'un araştırmasına göre ülkedeki din değiştirme karşıtı yasalar Hristiyanları hedef almak için kullanılmaya devam ediyor. Hristiyan Yardım Kuruluşu bazı bölgelerde inanlıların Covid on dokuz yardımının dışında bırakıldığını bildirdi. Birçok Hristiyan temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için mücadele ediyor.